Hayatımı kolaylaştıran teknolojileri seviyorum. Ve bu teknolojinin her zaman cep telefonu, tablet ya da bilgisayar olması gerekmiyor. O nedenle evde kullandığım cihazlara da önem veriyorum. Son zamanlarda kullandığım Philips OneBlade tıraş makinesi de bunlardan birisi. Gerçekten hayatımı kolaylaştırıyor ve tıraş olmayı keyifli bir hale getiriyor. Şimdi sizlerin beni çoğunlukla sakallı gördüğünüzün farkındayım arkadaşlar. Ne zamana kadar? Yılbaşına kadar. Çünkü yılbaşında bu cihazla tanıştım. Bu cihazla tanıştığım günden beri de eskisine nazaran daha az sakallı bir şekilde karşınıza çıkıyorum. Kullanılmış bir cihaz bu. Kullanılmış dediğim benim açıp kullandığım bir cihaz. O yüzden sizinle tekrar sıfırdan bir kutu açılışı yapmayacağım. Sadece kutusunun nasıl olduğunu görün diye tekrar kutusuna koydum. Cihazla ilgili tüm gerekli bilgiler aslında şu küçük ve sempatik kutunun üstünde yazıyor. Neler yazıyor? Gelin birlikte bakalım. Her uzunluktaki sakalı tıraş etme imkanı diye şurada bir ana mottosu var cihazın. Yan tarafına baktığımız zaman burada da iki tane maddemiz var. İki önemli madde. Şarj edilebilir, yani pille çalışan bir cihaz değil, şarj ediliyor. Kutusundan bir tane de şarj adaptörü çıkıyor. Ve aynı zamanda hem ıslak hem de kuru tıraş yapmanızı sağlıyor. Yani canınız isterse bu cihazı kuru tıraşta kullanabiliyorsunuz. Canınız isterse köpük ve benzeri tıraş malzemeleriyle de tıraşınızı tamamlayabiliyorsunuz. Kutunun diğer tarafına baktığımızda ise içinden birbirinden farklı üç tarak çıktığını, bir milimetre, üç milimetre ve beş milimetrelik taraklar çıktığını, jiletinin ise yani kesen kısmının ise makası dedikleri kısmının ise değiştirilebilir olduğunu görüyoruz. Bunlarla ilgili zaten detaylı bilgiyi sizinle paylaşacağım. Şimdi ben bu cihazı kullandığım için daha öncesinden şöyle kutusundan bir çıkartayım. Niye bu cihaz bu kadar önemli? Benim için niye bu kadar önemli? Onu anlatayım size. Daha önce de söyledim. Tıraş olmaktan çok keyif alan bir insan değilim. O yüzden de bugüne kadar, ya daha doğrusu geride bıraktığımız yılbaşına kadar karşınıza hep çok sakallı bir şekilde çıkıyordum. Farkındaysanız yılbaşından bugüne sakal oranım biraz azaldı. Her ne kadar şu anda epey bir sakal var suratımda. Niye var? Bu videoyu çekmek için birkaç haftadır şey yapmıyorum, tıraş olmuyorum. O yüzden bu kadar sakallıyım. Çünkü bu benim hayatımı gerçekten kolaylaştıran, tıraşa harcadığım zamanı azaltan cihazı ve sahip olduğu teknolojiyi sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden bir iki haftadır sakalımı kesmiyorum. Canlı yayınlarda, okur buluşmalarında, herhangi bir mağazada falan karşılaştığımız zaman bana abi sakal mı bırakıyorsunuz diye soruyorsunuz çoğunlukla. Soruyordunuz geçmişte. Ben de hep diyordum ki yo sakal bırakmıyorum, tıraş olmuyorum sadece. Tıraş olmamamın nedeni aslında çok bariz arkadaşlar. Ee, berbere gitmekten keyif almıyorum çok fazla. Ee, evde kendi kendime tıraş olduğum zaman da çok uzun zamanımı alıyor bu. O kadar zaman harcamak istemiyorum ve bunun doğal sonucu olarak da sakallarım uzadıkça uzuyordu, uzadıkça uzuyordu. Şimdi hayatımıza bir de geçen yıl farkında olduğunuz gibi Covid on dokuz salgını girdi. Covid on dokuz nedeniyle, salgın nedeniyle zaten kuaförlere, berberlere istediğimiz kadar gidemez olduk.
Zaten çok fazla gidebilen bir adam değildim. Gitmekten keyif alan bir adam değildim. Salgını da bahane edip iyice gitmemeye başladım. Ne oldu yılın devamında? Artık yaz aylarında bile kocaman bir sakalla karşınıza çıkar hale geldim. Öyle ya, salgın nedeniyle herkesin kendi kendinin berberi olması gerekiyordu. Ben de oldum kendi kendimin berberi. Philips OneBlade sayesinde oldum. Şimdi OneBlade bakarsak aslında standart bir jilete benzeyen, yani manuel tıraş yaptığımız jilete benzeyen bir makine. Ama aslında sırf bu nedenle de hibrit bir tıraş makinesi olarak adlandırabiliriz. Görünümü standart bir jilete andırıyor ama elektrikli bir tıraş makinesi. OneBlade'in en güzel yanlarından birisi bence kutusunun içinden çıkan şu parça. Bunun adının ne olduğunu bilmiyorum ama ben bunu seyahat kapağı olarak isimlendirmeyi tercih ettim. Bu şöyle bir şey arkadaşlar, kutusundan çıkıyor. Ee, aynen diş fırçalarında falan olduğu gibi şöyle e, kesici kısmını kapatmanızı sağlıyor. Bana soracak olursanız bu parça, yani benim e, seyahat kapağı olarak isimlendirdiğim bu parça OneBlade'i taşıyabilmeniz için size muazzam bir opsiyon sunuyor. Şöyle ki bu sayede bavulunuzda OneBlade'i herhangi bir yere koyduğunuz zaman kesen kısmı, jilet kısmı kıyafetlerinize değmediği için herhangi bir zarar vermiyor, e, takılmıyor, e, herhangi bir e, dikişin kesilmesine vesaire filan neden olmuyor. Kendi içinde böyle korunaklı bir şekilde duruyor. Ayrıca yine bu parça sayesinde OneBlade'i çok rahat bir şekilde ceketinizin cebine, montunuzun cebine koyarak evden dışarı çıkmanıza imkan sağlıyor. OneBlade'in hibrit teknoloji olarak adlandırılan jilet, bıçak, kesme, makas teknolojisi saniyede iki yüz kez kesim işlemi yapabiliyor arkadaşlar. Bu da tıraş olurken size muazzam bir kolaylık sağlıyor. Bu kolaylığın nasıl bir şey olduğunu birazdan bu sakallardan kurtulduğum zaman hep birlikte göreceğiz zaten. OneBlade'in bir başka özelliği ise e, makas kısmında, jilet kısmında hem üst taraf hem alt taraf e, kesebiliyor durumda olduğu için suratınızda uzun hareketler yapabiliyorsunuz. OneBlade'i suratınızın bir ucundan diğer ucuna kadar çekip kesip sonra geriye doğru götürüp kesme işlemini ikinci bir kez daha tekrar edebiliyorsunuz. Bu size e, suratınızdaki sakalları kesmek konusunda muazzam bir performans ve muazzam bir hız sunuyor. İşin diğer güzel tarafı ise şu arkadaşlar. OneBlade sakalınızın çıktığı yönde ya da ters yönde kesim işlemi yaptığınız zaman cildinize en ufak bir zarar vermiyor. Suratınızda herhangi bir kanama vesaire vesaire gibi istenmeyen bir durum oluşturmuyor. Bu tersten ve düzden tıraş olma esnasında OneBlade standart bir jiletin yapabileceği her şeyi gayet kolay bir şekilde yapabiliyor. Nedir insanların, biz erkeklerin standart bir jiletten beklediğimiz şey? Öncelikle kolay ve hızlı tıraş olmayı bekleriz. Suratımızı kesmemek isteriz ve cildimizin çok fazla tahriş olmamasını isteriz. OneBlade bunların tamamını tek bir pakette birleştirerek gerçekten keyifli ve kısa süren bir tıraş deneyimini bizlere sunuyor. OneBlade'in kutusundan çıkan taraklar sayesinde sakalınızı hangi uzunlukta olmasını istiyorsanız o uzunlukta kesebiliyorsunuz. Kutudan birbirinden farklı üç tane tarak çıkıyor. bir milim, üç milim ve beş milimlik taraklar.
Bu taraklar size suratınızdaki sakalların hangi bölgesini hangi oranda kısaltmak istediğinize göre yardımcı oluyor. Hiçbir tarak kullanmazsanız da sıfıra en yakın şekilde sakallarınızı kısaltıyorsunuz. O nedenle OneBlade'in gerçekten all-in-one bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Aynı paket içerisinde birden farklı işi yapmamız için bize olanak sağlıyor. Favorileri bununla kısaltabiliyoruz. Eğer top sakal, keçi sakal filan benzeri bir sakal bırakıyorsak etrafını OneBlade'in makasıyla gayet rahat şekillendirebiliyoruz. Ya da sadece bölgesel olarak tıraş yapmak istiyorsak bunu bize sağlıyor. OneBlade'in e, makası jileti değiştirilebilir formda arkadaşlar. Philips bunun için kendi web sitesinde şöyle bir açıklama yapıyor. Haftada iki kere tıraş olan birisi dört ayda bir bu jileti değiştirmeli diyor. Şimdi ben haftada bir kereden, haftada iki kereden daha az tıraş olan birisi olduğum için kendi açımdan söylersem sekiz aya varan tek jiletle belki de sekiz aya varacak olan bir kullanım imkanına sahibim. Bu gerçekten beni çok sevindiriyor. Ama dört ay bile kullanılsa, tek bir jiletin dört ay bile kullanılması bence yabana atılır bir özellik değil. Ayrıca bu jilet her ne kadar şu anda siz sarı olarak görseniz de kullandıkça rengi değişiyor arkadaşlar. Griye dönüyor. Bunun nedeni de kullanıcının jiletin kullanım ömrüyle ilgili fikir sahibi olması. Jiletiniz tamamen griye döndüğünde artık değiştirmeniz gerekiyor. Yedeğini aldığınız jiletle hemen çok kolay bir şekilde şuradaki aparat sayesinde şöyle basıp jileti çıkartıyorsunuz ve yeni jiletinizi aynı şekilde hiçbir zorlamaya gerek kalmadan böyle olduğu gibi yerine takıyorsunuz. Her ne kadar hem ıslak hem kuru tıraş için uygun olsa da ben OneBlade'i ıslak tıraşta bugüne kadar kullanmadım. Ama kullanan insanlarla yaptığım konuşmalarda şu yorumu aldım. Eğer köpükle, tıraş köpüğüyle birlikte kullanırsanız sinek kaydıya çok çok daha yakın sonuçlar, hatta sinek kaydıyla neredeyse aynı çok benzer sonuçlar aldığınızı söylüyorlar. Ben köpük kullanmadan sinek kaydıya çok yakın sonuçlar aldığımı düşünsem de, aldığıma inansam da e, bu tabii ki tamamen sizin sakalınızın ne kadar gür çıktığı ve ne kadar sert olduğu ile ilgili bir konu. E, ben köpüksüz de iyi sonuç alabiliyorum. Belki bazı arkadaşlarımız sinek kaydı sonuca ancak köpük ve tıraş jeli benzeri bir şey kullanarak ulaşabilirler. Bu da bana çok normal geliyor. Tabii ki bu sizin sakalınızın hangi gürlükte ve hangi sıklıkta çıktığıyla, sakalınızın ne kadar sert olup olmamasıyla alakalı bir şey. Benim suratımda köpüğe ya da jele çok fazla ihtiyaç duymadan sinek kaydı tıraşa gayet rahat OneBlade'le ulaşabiliyorum. OneBlade'in bana kazandırdığı en güzel özelliklerden bir tanesi arkadaşlar, dört beş dakikada tıraş olup banyodan çıkabilmem. Çoğunlukla diş fırçalamak için banyoya giriyorum. Sadece diş fırçalama arzusuyla banyoya giriyorum. Hmm, evet sakallarım da uzamış deyip hemen tıraş olup tıraş olmuş bir şekilde banyodan çıkıyorum. O sayede de tıraşa ekstradan bir zaman harcamak zorunda kalmıyorum. OneBlade'in Kendi şarj cihazıyla ortalama şarj olma süresinin kullanım kılavuzunda süresi sekiz saat olarak bildiriliyor arkadaşlar. sekiz saat sonunda da kırk beş dakika size kullanım ömrü sunduğu söyleniyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ben henüz cihazı şarj etmedim hiç. Kutusundan çıkan şarjı kullanıyorum hala. Yani kırk beş dakika, işte size söylediğim bu dört dakika beş dakika sürüyor desek ortalama on tıraş falan gidecek demektir. Ben de yılbaşından beri, bir Ocak'tan beri, bugün Mart'ın başı iki Mart, bir Ocak'tan beri demek ki on kere tıraş olmamışım bu cihazda. O yüzden hala şarjı var. Ancak kırk beş dakikalık kullanım ömrü hayatı bu kadar kolaylaştıran, tıraş olmayı bu kadar kolaylaştıran bir cihazda süper bir süre gibi geliyor. Ben sanki şu anda OneBlade'imi hiç şarj etmeyecekmişim gibi düşünüyorum. Şimdi bu kadar teorik bilgiden sonra gelin hazır aynanın karşısındayken bizim stüdyomuzu böyle bir tıraş olunabilecek bir forma çevirmişken şu aynanın karşısına geçelim ve ben bu sakallardan OneBlade kullanarak kurtulayım. Siz de ne kadar hızlı bir şekilde sakal tıraşı olduğumu, OneBlade'in hayatımı ne kadar kolaylaştırdığını birinci elden görün.
Evet, sizin de gördüğünüz gibi iki üç dakika gibi kısa bir sürede suratımızdaki tüm sakalları, bıyığı kestik. Canımız istiyorsa şekil de verebildik. Şekil vermemizi sağlayan OneBlade'in köşegen uçları sayesinde istediğimiz ince çalışmaları da rahatça yaptık. Bana soracak olursanız benim suratımdaki şu tıraş benim kendi standart tıraş olma alışkanlığıma göre sinek kaydı tıraşa denk düşüyor. Nereden çıkartıyorum bunu? OneBlade'i şöyle bırakayım. Şöyle elimi suratıma sürdüğüm zaman, bilmiyorum sesi duyuyor musunuz ama sadece deri sesi geliyor bana. Hiç öyle tıkırtı falan gelmiyor. Nitekim yok da. Gayet rahat tıraş oldum. İşte o yüzden hayatımı kolaylaştırdığı için Philips OneBlade'i çok sevdim. Yılbaşından beri de bununla tıraş oluyorum. Videonun başında söylediğim gibi. Büyük bir ihtimalle beni bundan sonra eskisi kadar çok sakallı görmeyeceksiniz. Çünkü sakal tıraşı olmak artık hayatımda çok zaman ayırdığım işlerden birisi değil. Kolayca yaptığım, daha keyif aldığım işlere zaman bırakan bir eylem haline dönüştü. Ve bu sadece bu cihazla tanışmam. Bir yılbaşı indiriminde rastladığım bu cihazla tanışmam sayesinde oldu. Teknoloji bana soracak olursanız aynı zamanda böyle bir şey. Saniyede iki yüz kez kesen bir jiletiniz olduğu zaman tıraş olmak kolaylaşıyor. Sakalınız hangi boyda olursa olsun sakalınızın çıktığı yöne ya da ters yöne hareketler yaparak çok kolay işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Ve sizin de gördüğünüz gibi en ufak bir kanama ya da kızarıklık suratınızda belirmiyor. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.